Şimdi bu bize biraz özel bir soru olacak ama şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Deniz Baykal karizma büyük bir ağırlığı, otoritesi olan bir genel başkan, bir siyasi liderdi. Buna bir kaset operasyonu yapıldı ve Deniz Baykal görevden çekilmek durumunda kaldı. Baykal'ın görevden alınıp Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin başına getirilmesi bir komplo muydu, bir tezgah mıydı? Böyle bir olay mı planlanmıştı? Bu olayın nasıl perde arkasını izah edersiniz? Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde her zaman oyunlar oynanıyor. Bu komplolar düzenleniyor. Bu tarih boyunca var olmuştur. Deniz Baykal'ın üzerinde de komplolar Oynanmıştır. amaç işte genel başkanı e, görevden uzaklaştırmak ve CHP içinde bir yeni bir kriz yaratmak, bölünme yaratmak ve bir parti başka bir partiler bölünme gibi yani zayıflatma amacıyla yapıldı. Fakat bu konuyu Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gelen e, adamları e, iyi değerlendirdiler. E, o süreçte ben de e, partideki bu durumların içindeydim, hatta e, genel başkan artık olamayacağı anlaşılınca Deniz Baykal'ın parti içinde bir genel başkan adayı araştırıldı. E, bunun da e, partide ikinci adam olan Önder Sav öncülüğünde bir genel başkan adayı düşünüldü. O sıralar Kemal Kılıçdaroğlu çok popüler olmuştu. Yerel seçimlerde İstanbul Büyükşehir adayıydı ve televizyon programlarında çok başarılı çalışmalar yapmıştı. Halk buna Gandhi ismini vermişti. Bir liderlik vasfı kazanmıştı. O sırada Önder Sağ partisi adına Kemal Kılıçdaroğlu'na partinin genel başkanı olmasını öneriyor, teklif ediyor. Ee, bu süreçte Önder Savun ağzından bizzat ben dinledim ve basına da zaten bunlar yansıdı. Teklif ettiğinde Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki hayır diyor ben neyim var ki ben genel başkan olacağım, benim delegem yok, bir şeyim yok diyor. Ben böyle bir hazır değilim buna diyor. Önder Sav'a diyor ki siz genel başkan olun diyor. Önder Sav da diyor ki hayır Kemal diyor ben böyle bir şey aday olacağım ama... Halk seni istiyor. Biz de parti olarak seni uygun gördük. Sen e, partide delege sayısına filan kafanı takılma. Seni bu delege seçecektir diyor. O sırada çarpılanmaya başladı bu konu. E, işte i̇şte Kemal Bey'in aday olacağı, başkasının aday olacağı konuşulduğu sırada biz de 4-5 partili arkadaşla e, beraberdik. Ben Önder Savu aradım. Abi dedim, böyle böyle güzel bir başlangıç yaptınız, doğru da iş yapıyorsunuz, Kemal Kılıçdaroğlu'nu genel başkan yapacaksınız, çalışmalar ne alemde dedim. O da dedi ki bana, Mehmet evet dedi, öyle düşünüyoruz dedi. Ama bir İstanbul'la şey sağlayamadık, kontak sağlayamadık. Ee, Gürsel Tekin o zaman İstanbul İl Başkanı. Evet. Ee, Gürsel Tekin daha tam e, kesin evet demedi bu işe dedi. Onun kararını bekliyoruz dedi. O zaman... Ee, senin arkadaşın dedi. Hatta orada biraz da benim İstanbul'da Gürsel Tekin'le de beraber ben de e, yerel seçimlerde Başakşehir Belediye Başkanı adayı olmuştum. Ee, Kemal Bey Büyükşehir adayı olmuştu. Gürsel Tekin de il başkanımızdı. Dedim ki ben e, onay vereceğini sanıyorum dedim. Ben bir konuşayım sana geri döneyim abi dedim. Gittim Gürsel Tekin'le telefonla konuştum. Dedim ki başkanım böyle böyle bir durum var Ankara'da sizin de kararınızı bekle, bekliyorlar. Galiba siz ne diyorsunuz bu işe falan dedim. Ve bu konuyu tartıştık Gürsel Başkan'la. Yok dedi ben hayır demedim dedi. Ama hayır demediğiniz bilinmiyor Ankara e, ortamında dedim. Bunu bir açıklığa kavuşturalım mı? Ben e, Önder Sav'la görüştüm bu konuyu. Böyle bir duyum aldım. Ben Önder abiye tekrar söylersem sizi aradığınızda bu konu çözülmüş olur mu dedim. Tabii ki dedi. Ben Önder Sav'ı tekrar aradım. Abi siz Gürsel Başkan'la görüşebilirsiniz. Günde Gürsel Başkan onay veriyor. Hayır demiyor dedim. Ve e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı böylece ortaya çıktı. Evet. Olacak. Muhtemelen bunlar görüştükten sonra e, İstanbul'un çünkü delege bakımından önemli bir delege ağırlığı var. E, buradaki e, İstanbul'un desteğini alınca Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, genel başkanlığı kesinleşti. Ve ilk kurultaya gidildiği sırada e, Kemal Bey e, ben delegeliğim e, seyircilerin arasında delege, delegelerin arasında delege bölümünde geldi yanıma oturdu Önder Sav onun yanında Gürsel Tekin onun yanında e, dördümüz yan yana oturduk ve kurultayın e, konuşmaya çıkıncaya kadar beraberdik. O sırada e, çok büyük bir coşku vardı salonda. Ee, ve Türkiye'den de e, canlı yayın yapıldığı için bana çok sayıda mesajlar geliyordu. Ben Kemal Bey'e dedim ki e, çok şanslısınız, büyük bir coşku var. E, çıkıp konuştuğunuzda da herhalde gideceksiniz e, güzel bir konuşmayla bunu taşlandıracaksınız dedim. E, Kemal Bey de... O, o sırada e, çıktı işte Ecevit'ten söz etti. Başına Ecevit'in şapkasını taktı. Ve parti büyük bir coşkuyla e, genel başkan seçildi. Ben de parti meclisine seçildim. O zaman Adıyaman'da parti meclisine seçilen birkaç üyelerden biri de ben olmuş oldum. E, Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde. E, bu şekilde e, seçildi. Yani herhangi bir e, genel başkan Deniz Baykal'ı kasıtlı olarak gönderip onun yerine Kemal Kılıçdaroğlu'nu getirme gibi bir oyu yoktu. Çünkü ben o sürecin içindeydim. Evet. Önder Sal gibi bir çok sağlam bir isim de bu işin başında olduğu için Önder Sal'da öyle entrika şeyler olmaz. Veya Amerika'nın veya başka bir gücün yan güçlerin etkisi hareket edecek bir adam değil. O anlamda Kemal Bey doğal liderimiz oldu. Doğal olarak da 13 yıl Partinin başında genel başkanlık yaptı ama e, Kemal Bey tabii ki çok iyi bir şartlarda e, ortamda genel başkan oldu. Dilerdik ki o Türkiye'deki o coşkuyu iktidara taşısın ama taşıyamadık. E, Kemal Bey biraz e, proje odaklı çalışamadı. E, ben onu kendisiyle de başa başa konuştum. Kemal Bey devamlı şu anlayış vardı, bizim sonun oyları belli. %25'i geçemiyoruz. Ben sağdan partiye adamlar alırsam sağcılar bu partiye oy verin ve iktidar olur demişti. Halbuki ben hep kendisiyle de sohbetlerinde şunu demiştim. Hiçbir şahsın oyu yoktur. Solcu bir adamın da oyu yoktur. Sağcı bir adamın da oyu yoktur. Ama halkın taleplerini öne çıkarırsak işçinin, memurun, emeklinin, sanayicinin, Gencin taleplerini öne çıkarırsak, bu doğrultuda projeler yaparsak bize sağcı da oy verir, solcu da oy verir. Bu anlamda çok takılmayın sağ sol işine dedim, proje odaklı dedik. Kemal Bey bunu çok şey yapamadı, yani bu türlü çalışmaları yapamadı. Bu nedenle de partimiz iktidar olamadı ama yerel seçimlerde büyük bir oy patlamasıyla Türkiye'nin birinci partisi olduk şey bu. Yani CHP içinde öyle entrika veya oyun birini götürme, birini getirme CHP seçmeni veya delegesi buna müsaade etmez. Ben şunu da gördüm. Birkaç seferde işte kurultay delegesi olduğunda Deniz Baykal'a oy veren delege bu sefer Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdi. Aynı delege Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedi. Bu sefer Özgür Özel'e oy verdi. Yani CHP'nin delege yapısında böyle bir özellik var. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.